S M yirmi beş York City kariyerimizin ikinci sezonuna dördüncü bölümde başlıyoruz ve en zevkli iş yapacağız. Transfer, bir de bu transfer dönemi çok önemli. Neredeyse kadroyu sil baştan yapacağım. Ee, bütçem çok düşük. İnceleyeceğim, sık dokuyacağım. Güzel işler yapmaya çalışacağım. Hadi geçelim. Öncesinde abone olup like atmayı unutmuyoruz tabii ki de. Şöyle geldiğimiz zaman bütçemiz iki milyona yakın ama daha gidecek oyuncular var. Oradan gelecek paralar var. Ee, birçok oyuncu da değişecek. O yüzden zaten bakın kadro boşalmaya başladı. Bunların hepsi satılacak, zaten listeye ekledim. Ee, baya baya değişiklik olacak. İzzet nerede? İzzet burada. İzzet satılmadı ya, dur. Yani forvetim duruyor. Bu gidecek. Bu duruyor. Beknaz duruyor. Patrick duruyor. Kanır. Bu da kiradan geldi de. İrlandalı Kanır. Bakacağız. on yedi Haziran'da transfer dönemi resmi olarak başlıyor. Oyuncu seçimi gerekli. Watson gitti. Ha, takım rolü vereceğim sana İzzet, sıkıntı yok. Kadroda bayağı boşalma olacak da. Önce şöyle bir bir Temmuz'a kadar zaten transfer yapmayacağım. bir Temmuz'a kadar gideceğim. Bir bir Temmuz'a ilerleyelim önce. Sezonu geride bırakıyoruz. Philip Mikael bizim için sezonun oyuncusu. İyi bir sezon geçirdik. Her şey çok güzeldi. Yani galibiyetimiz otuz altı, kırk yedi maçta otuz altı, yüz gol atmışız. otuz yemişiz. yirmi yedi maç gol yememişiz. Tribünlerimiz iyi. Şampiyonluğu kazanmışız. Her şey çok güzel. Watson geri kendine geleceksin. Sıkıntı yok. Evet. bir Temmuz'dayız. Şöyle dört Temmuz'a kadar da il-, ilerledik. Asıl mevzuya geleceğiz şimdi. Bir bakayım. Hedefimiz neymiş? Küme düşme mücadelesi vermek. Tuva içindeki pozisyonu güçlendirin. Tamam. Yani ligde kalmamızı istiyorlar. Sıkıntı yok. Siz rahat olun ya. Şimdi bir transfer diyelim. Gelişmiş diyelim. Bir bakalım serbest piyasadan karşımıza ne çıkacak. Önce buna bakalım. Çünkü biz parası olan bir takım değiliz. Yani düşük bir bütçemiz var. O yüzden bonservisi elinde oyunculardan geçineceğimiz için burayı bayağı bir kurcalayacağız ama oyuncu yok neredeyse. Bu ne? Baba gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen ya? David Costa, bu ne? Abi serbest piyasa niye sadece kaleciler var?
Vallahi sadece kalecilerle dolu bir serbest piyasa. Lan Menez Badır. Fena bir bitiriciliği de yok. Fiziği falan da iyi de. Bunu belki çekeriz. Neyse bir bakalım. Serbest piyasadan çekemesek de kiralık falan satış listesi bir şekilde oyuncu ayarlayacağız gençler. Yapacak bir şey yok. Bir saniye. Serbest piyasada istediğimiz oyuncuları bulamıyoruz. Çünkü serbest piyasa bayağı sıkıntılı. Yani şu ana kadar bir kaleci buldum serbest piyasadan. Büyük ihtimalle Russo'yu alacağım. Hatta alayım da hiç uğraşmayayım Russo'yla. yüz altmış beş bin uygun bir maliyet. iki bin versek fit miyiz kardeş? Değiliz. iki bin iki yüze fit miyiz? İstediğin iki bin sekiz yüz ama tamam, güzel. Alessandro Russo'yu çektik kaleye. Şimdi kısa listeden devam edelim. Hedef golcü ne istiyor? dört yüz kırk istiyor. Şu anlık bir dursun. Çünkü e, bana bir bitirici lazım. O istediğim bir bitirici de Dalmau. otuz bir yaşındaki Dalmau bence bir sezon beni çok iyi götürebilir ama orada bir de Roger Asale var. Hangisini çeksem bilemedim. Bunun bitiriciliği yetmiş, altmış dört uzaktan şut altmış dört, soğukkanlılık altmış dört. Asale ne durumda? Roger Asale bitiricilik arasında bayağı fark var. Bir Dalmau'yu deneyeyim ya. Değil mi? iki yüz altmış beş bin mi verelim? iki yüz doksana çıkalım. üç yüz yirmiye çıktılar. İyi, hadi değerinin altında ama üç yüz elli beş verelim. üç yüz elli beş dört sezonluk sözleşme, üç bin iki yüz elli maaş. Fitolla olmalı. üç bin beş yüz maaş. Tamam. Adrian Dalmau'yu da çekiyoruz. Tekrar transfer kısa liste diyelim. Şimdi bana gelişmiş oyun kurucu lazım. O biraz kenar oyuncusu. Bir çocuğa bakacağım ya. Van der Sluis. Sluis oldukça dengeli. Ne çok iyi ne çok kötü. Çok dengeli bir oyuncu. üç yüz otuzla bir açalım. Mecbur alacağız bir tane böyle bir takım. üç yüz kırk bir ile devam edelim.
dört yüz on fit olalım. Dagenham Red'e kap, Dagenham'a kaptırdık. Allah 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 Allah. Şimdi o zaman oyun kurucuyu bir çekelim. Diğerine bakarız. Transfer diyelim. iki yüz iki yüz yetmişte bir başlayalım buna, değil mi? Tabanla başladık. üç yüz çektim baba. Değerini verdim üç yüz otuz. üç yüz yetmiş beşte fit olalım. Tamam. Çok güzel bana geldi. beş yıllık sözleşme yapalım da satarız da zaten. bin beş yüze fit olur musun kardeş? Dur bakayım. bin beş yüz olmuyor. bin yedi yüz elliye fit ol hadi. İstediğin iki bin. Tamam. Güzel. Şimdi taktikler dedik. Gelenlere bir bakalım. Kaleci Russo burada. Manef geç takıma mı gitti? İkinci takıma gitti herhalde ve o İrlandalı Manef. Neyse o birazdan burada görünecek. Şimdi golcü problemimiz de var. E, bitirici bir golcü de getirdik. Nerede? Dur bakayım. Şimdi taktik diyelim. Heh. Dalmau geldi. Manef geldi. Buraya iyi bir adam almam lazım. Ön hat şu anlık en azından sezona başlayacağım hale geliyor. Bu Atemo gidecek. İki tane stoper lazım bana. Tamam, ben bir önce şu transferi bir çözeyim stoperi. Stoperde de Bahyalı Victor var. İki tane stopere ihtiyacım var. Birine Bahyalı Victor'u çekeceğim. Bir de bu çocuğu çekeceğim. Müller'i yirmi üç yaşında. bir doksan üçlük stoper. Kiraya düşünüyorlar mı? Vermiyorlar. O zaman bonservisiyle alalım kardeş. Oo, değeri çok yüksek. dört yüz yetmiş. Diğer değeriyle, direkt değeriyle başlıyorlarsa biz bu transferi biraz zor yaparız. altı yüz diyelim. altı yüz bir diyelim. altı yüz bire kabulüm. Vallahi altı yüz bire kabulüm. bir milyonda fazlasını veriyorum. Vermiyorsan verme, bahane. Ben şunu bir alayım, çekeyim buraya da. Ben transfer listesinde seksenle bir başlayalım. Uygun maliyetli oyunculara bayılıyorum ya. doksan diyelim.
doksanı da kabul değil. yüz on bine bence uygun bir transfer. Kadro genişletmek amaçlı yedi yüze geldi. Tamam, değerinde maaşının altına getirdik. Güzel. Biraz daha yedek stoper için iyi olur. Ha, Loic Ayna da gelmiş kiraya. A takıma çek bunu da. Bunları bir gönder. Victor'u da bir çekelim A takıma. Bunu da bir gönder. Yani Ayna, biriniz buraya gelin. Biriniz buraya gelin. Senin transferin beklemede mi? Aa. Elimde bu da var da bunu kullanmayacağım zaten. Sağ ayaklı mı? Bu da sağ ayaklı. Bu da sağ ayaklı. Neyse, sol ayaklı stoper düşürene kadar bir böyle dursunlar da. Bir çözüm bulacağız oraya. Yalnız acilen paramız düşmeden şuraya sağlam bir futbolcu çekmem lazım. Oraya iyi bir isim gelmesi lazım acilen. Kim gelecek ama? Vallahi ortalık elli altı. İstediğim oyuncuları bulamıyorum. Saatlerimi aldır. Delireceğim ya. Neyse, kiralık bir tane oyuncu teklif verdik. Şu Burak İnce'yi düşünüyorum ama o bir dursun. Şimdi stoper işini bir an önce en hızlı şekilde çözmem lazım. Ve oraya sol ayaklı bir stoper lazım. Delakari'yi çekeceğim. sekiz yüz on. Transfer biraz zor görünüyor valla. dokuz yüz yedirmezler abi bizi. Vallahi bir milyon iki yüz. Vereyim mi lan? Vereceğim abi, mecburum. üç milyona fit ol bari la. Oh be. Filippo Delicari. Delicari işi tamam. C K takımı baba. King falan niye satılmıyor ben onu anlamadım. Bunlara bir yeni geldiği için mi satılmıyor? Neyse dur. Transfere gidelim hemen, kısa liste diyelim yine. Şuna kiralama teklifi yaptık zaten. Büyük ihtimalle Liverpool'dan gelecek. Onu bekleyelim Enyoni'yi. Kaleci Kurum'da da beklesin.
Değişmeli kullanabilirim aslında Burak İnce de. Oyun kurucunun yanında. İzzet'ten de bekledim, alamadım. Kira veriyorlar mı? Hayır. Bonservisine ne istiyorlar? beş yüz elli ile başlıyorlar. Yok zaten buna paramız yetmez. Şu an dursun. Şu an dursun da. Nasıl yapalım ki bilmiyorum. Bir saniye bakalım. Golcü sorunu yaşayacağımı düşündüğüm için şimdi bir golcü sorunu çözmeye çalışacağım ama aslında hedef oyuncu için bu çocuk çok sağlam duruyor da. Değeri de güzel ama o bir dursun bir saniye. Ne yapalım biliyor musun? Alexander Buksa. Buksa sağlam bir golcü, sağlam bir profil. Olabiliyorsa şu Buksa'yı bir çekelim. yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmi ile başlıyorsa verelim. yedi yüz elliye çıkalım. sekiz yüz ellide duralım abi. Yapacak bir şey yok. sekiz yüz elliye kadar çıkacağım. İyi bir golcüye ihtiyacım var ve Buksa sağlam bir golcü. Buksa'yı vermediler. Daha teklif yapamıyorum anında. Olmazsa yani şu Kosidis aslında iyi bir profil o da. Bitiriciliği biraz düşük ama kontrol şutları falan fena değil. Fizik olarak oldukça iyi. Bence bu da iyi bir golcü ya. Çocuğu deneyebiliriz. dört yüz doksanla başlayalım. beş yüz elli ile devam edelim. Değeri dokuz yüz elli çünkü güzel. beş yüz doksan geldi. yedi yüze fitim. Vallahi yedi yüze verdiler fitim. yedi yüzü göze aldıydım. Maaşı üç bin iki yüz. üç bin üç yüz verelim. Bence fit olur bu da. Tamam, istediğimin bayağı altında hallettik. Çok güzel. Kosidis. A takıma bir çek baba bu çocuğu. Kosidis'i şöyle yapalım. Yalnız taktiği de ayarlamadık da. Watson'ın yerine Kosidis. Kosidis Mikael'le yer değiştir. Sen de şöyle yap. Rollere de bir bakalım. Kosidis hedef ama Dalmau bitirici olması gerekiyor. Tamam. Çift yönlü oyun kurucu, stoper, stoper, kanat, kanat. Şimdi şuraya kanat da düşünmemiz gerekiyor. Paramız iki yüz yirmi bin. Stoperimiz var. Şu stoper gittikten sonra geri kalan parayla da kanat çözmeye çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Bence şöyle bir devam edelim.
Transfer teklifi var ama bir milyonun üstüne çıkarlarsa kabul edebilirim. Zaten yedi yüz elli değeri var. Beknaz'ı ben bu paraya vermeyeceğim. Beknaz'dan faydalanacağım bu sezon. Beknaz'dan bu sezon faydalanacağız abi. Ne oyuncu satabiliyoruz ne bir şey yapabildik. Baya baya problem yaşıyoruz vallahi, geçmiş olsun bize. Mutlaka ve mutlaka bir kanat çekmem gerekiyor. Sağ stoperim zayıf kaldı. Sağ stoper çekmem gerekiyor. Bir İngiltere'den bakalım da önce. Kanat transferi için kısa süreli bir önlem alacağım. Bir iki sezonluk da olsa iki yüz on sekiz bin diyelim abi. Buradan zaten çok beklentim olacak ama iki yüz elli. Bakalım en son nereye kadar çıkacak. iki üç. Rakip ne kadar çıkacak onu göreyim. iki yüz yetmişe çıktı. üç yüz otuz beşe çıkarım. Ve bu transferi ben kazanırım. üç yıllık imza olsun. iki altı yüz. bin dokuz yüze fit olur musun? Tamam, iki bin iki yüze kabulüm ben. Çünkü el mahkum. Kanat transferi yapamadım. Bunu da alamazsam problem yaşayacağım. Şimdi paramız da kalmadı. Transfer yapacak durumumuz da kalmadı. Buraya mı geldi direkt? Tamam, Driver Right buraya gelmiş. Taktikler diyelim. Şöyle yapalım. Bright Watson'ın yerine ve direkt T T'nin yerine de gelsin. Burayı çözemedik. Buraya da artık yapacak bir şey yok. Ya yama yapacağız ya bu sezon idare edeceğiz. Oldurun maçına da bakalım da hazırlık maçında nasıl yapacağız. Ona göre hareket ederiz. on bir numarayı verelim buna. on numaramız boş. Bir türlü on numara bir futbolcu getiremedik. Rakip güçlü bir rakip değil. Yani çok ciddi bir test değil. Bakalım bu sınavda nasıl geçeceğiz hazırlık maçlarında. Derken ilk yarı berabere bitiyor. Şimdi T T sen gel. Gel dostum. Gel kardeşim. Gel canım. Hadi bakalım. Yine Mikael'den gelen bir gol. Mikael'in golüyle kazanıyoruz. Ne varsa eskilerde var. Ne yapıyorsa eskiler yapıyor yine var ya.
Ama bu kadar zorlanmamız hayra alamet değil. Bu sezon üst lige ilk sezonda çıkacağız mı? Çok şüpheli. Vallahi takım çok iddialı diyemiyorum. Çok iddialı konuşamıyorum. Gelişimler nasıl bir ona da bakalım ama kuracağımız kadro bu. Yani bunun üzerinde paramız yok. Maliyetlere giremiyoruz. Transfer yapamayacağız. Böyle geldi, böyle gider. Yani takıma baktığımız zaman potansiyel olarak da düşük bir takımla beraberiz. Yani takım gerçekten zayıf. Şunlara baksana. Yani Enioni o da kiralık zaten bizim değil. Bir Beknaz'da biraz potansiyel var. İzzet'te biraz var. Yani bilmiyorum. İşimiz bu sene gerçekten çok zor. Ee, ilk resmi maçımızda da sekizinci ayın yedisinde çıkacağız. Hadi bir resmi maça gidelim. O arada da bir şeyler yapar mıyız bakalım. Hadi bir genç, bari potansiyeli bir genç ver. Yok abi, gençler desen cacık. Genç desen vermiyor. Potansiyel desen yok. Hah. Potansiyel düşük abi. Potansiyel olsa şu çocuğa şans veririm biliyor musun? Vallahi bak fiziği falan çok güzel. Potansiyel olsa kullan. Ama potansiyel yok. Gönder gitsin baba. Sırf hızlı diye de kullanılacak durumda değil. Potansiyel iyi değil çünkü. Allah sonumuzu hayır de gençler. Colchester acaba nasıl bir takım, nasıl bir rakiple oynayacağız? Böyle bir antrenmanı yapalım da önce ilerleyelim. Bu sezonki ideal kadromuz bu olacak. Böyle görünüyor kağıt üstünde ve ilk maçımıza çıkacağız. Yani geçen seneden daha iyiyiz ama yani bilmiyorum. Şampiyon olmaya yetecek mi, yetmeyecek mi göreceğiz. Rakip fena değil. Onlar kafa kafaya takımlar işte ya. Kafa kafaya takımlar, sistem işleyecek mi ona bakacağız. Yukarıya doğru tırmandıkça biraz sistemde bizi zorlayacak gibi görünüyor. Gerçekçi konuşmak gerekirse yani Dalmau senden beklentimiz varken seni kenara atıyoruz hep çünkü zorlanıyorsun. Gel kardeşim sen de. Teta, geçen sene seninle çok iyi işler yaptık. Bu sene de sana da güvenmek istiyorum yani açıkçası. Bir şeyler gösterin bana ya.
Kosidis. Kosidis'in golleriyle sezona galibiyette başlıyoruz. Düşmemek adına bunlar önemli. <laughs> Vallahi bilmiyorum, takıma pek güvenemedim. İstediğim hamleleri yapamadım. Sanki bu takımla problem yaşayacağız gibi ama inşallah yaşamayız. Şöyle bir talimatlardan görevlere de bakalım. Kaptanımız yine Patrick zaten. Penaltıcımız Kosidis, tamam, Kosidis kullanabilir. Serbest vuruşçumuz değişmeli. Enyoni değil de. Yo, Beknaz aynı vuruyorlar zaten ya. Çok bir şey değişmeyecek. Kornerlerde çok bir şey değişmeyecek ya. Beknaz devam edebilir bence. Hiç değiştirmeye, dokunmaya gerek yok. Bradford City. Bir de kendi evimizde bir maç yapalım da öyle kapatalım yani. Kendi evimizde Bradford City'yi misafir ediyoruz. Franchise çok yetenekli bir çocuktu. Brezilya'da Flamengo'dan çıkışlı bir oyuncu. Brezilya, İngiltere'ye gittiğinde de patlama yapması beklenen bir genç. Daha da zamanı var. yirmi yaşında falan olması lazım. Çok iyi. O dikkatimi çekti. Rakip yani birbirimize yakınız kağıt üstünde. Ben de yetmişlik oyuncu yok ama bunlar da bir yetmişlik iki tane gerçi oyuncular var. Merkezi benden güçlü. Savunmamız kafa kafaya, forvetimiz onlarınkinden iyi. Ya hadi bakalım o zaman. Savaş başlasın. Haydi York, Kavana. Onların zayıf forveti gol attı ama bizim golcülerden ses yok hala. Şimdi ne yapalım? Mikael yine de alma onun yerine gel. Sen de merkeze gel. Teta. Beknaz'la devam edeceğim. Beknaz kolay kolay kesmeyeceğim de. Aslında bu maçlık Wright'ı sola çekip Beknaz'ı mı çıkarsak emin de değilim. Beknaz sen gel ya. Şöyle yapalım. Teta buraya gelsin. Wright oraya gitsin. Hadi bakalım ikinci yarıya başladık. Son on dakika Teta oyuna girdi. Beraberliği kopardı ama galibiyet gelmedi. Kendi sahamızda Bradford City karşısında oldukça zorlandık. Yani York City biraz sanki problem yaşayacak. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Şu devre arasını görmem lazım. Devre arası belli olacak Anya Konya. Ee, bakalım. Aha. Vallahi Mikail için teklif var.
Mikail'i satıp şu diğer forveti alma fikri kafamdan çıkmı çıkmayacak. Austin beş yüz seksene satıyorum. Sattım. O zaman değişiklik gelecek, dur. Değişiklik gelmeyecek. Boşa heyecanlandık. Ta Mart'ta gidecekmiş ya. Şu çocukla yer değiştirir mi diye düşündüm de. Bu çocuğu çekeyim dedim. Satsaydım çekebilirdim. Satmadığım için şu an çekemiyorum. Rikoff senin değerin de yüksek. Sen de şu an çekemem. Alamam. Param yok. Çocuğu da düşündüm aslında da bu da paramız yetmiyor. Kalecide ne var? Kaleci aslında kaleci de iyi de. Kaleci dur lan şu takıma iki tane güzellik yapalım. Bir şu kaleciyi hediye edeyim bu takıma. Hadi iyisiniz. Abi bir tane de iyi bir orta saha hediye etmem lazım. Bir saniye. Kulübe ikinci hediyem de Noah Darvich olacak. Bu iki hediyem kulübe hayırlı olsun. Şimdi gelelim taktik babalara. Şimdi ikisi de aşağı mı gitti? Bir saniye. Abi Kurumlu'yu A takıma çek. Potter'in yerine. Ondan sonra cima nerede Noah Darvich A takıma çek. Kimin yerine çekelim? Kimin yerine koyar? Yerine çekelim. Taktikler. Yemek yiyecekler ya. İlla beni rahatsız edecekler. Kimin yerine çekelim abi? Şu çocuk gelsin ya Solar. Noah Darvich buraya. Hatta Darvich'i bir turda öne at. Nasıl oldu böyle? Kurumlu'yu da Russo'nun yerine koyalım. Russo serbestten geldi. Para eder, satarız zaten devre arasında. Diğeri de bize kar kalır. Yeni transferlerle beraber son maçımızı oynayıp çıkalım. Kurumlu buraya. Russo kırk dört numara. Noah Darvich de artık ilk defa on numaralı formayı bir futbolcuya verdik.
Umarım güzel kullanır Noah Darvich. Hogan, Delicari kart gördü bizden. Erken gol yedik. Erken yenilen golün cezasında inşallah çekmeyiz. Maçta bir tepkime yapmak istiyorum. Teta buraya, Enyoni buraya. Böyle başlayalım ikinci yarıya. Haydi. Haydi Dalmau ilk golünü attı. İkinci ma üçüncü maçta da beraberlik. Şu ana kadar ligde sadece üç maç oynadık ve beş puan topladık. Yani bir türlü istediğimizi yapamadık. Neyse o zaman bu bölümü burada bırakalım. Diğer bölüm bol bol maç yapacağımız, ilerleyeceğimiz bölüm olacak. Bu yüzden burada tadında bırakalım. Kendinize iyi bakın. Çıkarken abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.